Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Kuba Rubano 150, yani diğer adıyla RKS Velloce'nin uzun kullanım sonuçları arkadaşlar. Ben şu an 1150 kilometredeyim. Yaklaşık 3 aydır motoru sürüyorum. Daha önce uzun yol deneyimi videomu da paylaşmıştım sizlerle. Şimdi bu 1150 kilometre boyunca 3 ay boyunca yaşadıklarımı, sıkıntıları, aksilikleri sizlerle paylaşayım diyeceğim ama hiçbir aksilik yaşamadım. Şu ana kadar motor sadece 2 kere arıza lambası yaktı. Bir 500 kilometrelerde ki ben zaten 518 kilometrede yağ bakımını, ilk bakımını, rodaj bakımını yaptırdım. İkinciyi de 1000 kilometre gibi bir civarda yaktı. Daha sonra söndürdü. İkisini de kendisi söndürdü. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı, vida gevşemesi gibi bir problemle de karşılaşmadım. İlk yağ bakımında sadece yağ değiştirip şu gördüğünüz bölgedeki, egzoz bölgesindeki vidaları falan sıkmaya çalıştılar ki hiçbirinde sıkılacak bir gevşeklik yoktu. Hatta kendileri bir listeleri var. O listeye bakarak zaten buna karar veriyorlar. İşte neler yapılması gerektiği ilk 500 bakımında falan. Şu ana kadar uzun yol deneyimimi zaten daha önce paylaşmıştım. Erzurum'dan Erzincan'a gelmiştim. İlk rodaj bakımıydı. 70 kilometre hızlarla sürdüm. O sürüş esnasında sadece yokuşlardan inerken, dağlardan inerken 80 kilometreleri gördüm. Hız yapmadım. Daha sonra top speed yaptığımda top speed'im 111'i gördü arkadaşlar ama ben daha fazla da zorlamadım. Düz bir yolda 111'i gördü. Motora genelde hep iki kişi bindik. Eşimle birlikte artçı olarak hep iki kişi bindik. Ben 90 kiloyum, eşim 75 kilo. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hep artçılı binildi, rodajı hep artçılı tamamladık. Şöyle çalıştırarak göstereyim size. Selamlamayı bitirsin. Arkadaşlar ABS'lerde falan hiçbir sorun yaşamadım. Gördüğünüz gibi motorun sesi hala ilk günkü gibi. Sinyallerde bir problem yaşamadım. Ön grenajdan gelen ses hepimizde var zaten. O içerideki bir arkadaş sökmüştü. Parçaların iyi sıkılmamasından ve vidalarının tam atılmamasından kaynaklandığını söylemişti ama şu ana kadar onunla ilgili de stabilize yol dışında herhangi bir problem yaşamadım. Petrol ofisinde tam köpüklü sert bir şekilde yıkadım arkadaşlar. Yani yoğun suyla yıkadım. Allah'a şükür yine bir sıkıntı yaşamadım. Daha sonra kendim kovayla bir suyla yıkadım. Şu bölümlerde şunun gördüğünüz gibi şeyi çıkıyor. Bunu şöyle elinize ittirdiğiniz zaman takılıyor arkadaşlar. Genelde orada bir dişlisi çıkıyor. Bu düşmemesi, buraya sıvı gelmemesi için koymuşlar. Lastiklerde kayma gibi bir problem yaşamadım. Hala kendi üstündeki orijinal lastikleri duruyor. Yani Anlaş veya Sigrip 2 almadım. Farlar, aydınlatmalar zaten mükemmel arkadaşlar. Yani bu fiyattaki bir motor için aydınlatma uzun yolda falan gerçekten araba gibi önümü rahat aydınlatıyor. Uzun, uzun farlar, fişek selektörler hepsi mükemmel arkadaşlar.
Motorda yoğun gelen sorular oldu tabii. Ben bu sorularınıza da cevap vereceğim sizin. Şöyle motorumuzu kapattık. Yeniden bir çalıştıralım. Şöyle bir gaz verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sesinde veya herhangi bir şeyinde değişim yok. Şimdi motoru stop edelim ve sormuş olduğum sorulara gelelim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi top speed'ini soranlar çok olmuş. Ben 111 kilometre bir hız gördüm arkadaşlar. Motorla rodaj bittikten sonra ilk rodaj bakımı 518 kilometrede yaptırdım. Yağ değişti ve vidalarını sıktılar ama herhangi gevşeyen vida yoktu. Titreşim var mı diye sormuşlar arkadaşlar. Bu fiyattaki diğer Çin malı motorlarla kıyasladığımız zaman bir de bu motor biliyorsunuz RKS Velloce 98 bin liraya satılıyordu. Üstünden yazıları söktüler. Kuba Rubano etiketlerini yapıştırdılar ve 78'e satıp tam 20 bin lira fiyat kırdılar. O yüzden bu fiyata bu Çin malı motorlar için de yani titreşim onlara göre inanılmaz az ve inanılmaz kaliteli bence. Ki dediğim gibi ben uzun yolda yaptım, hiç yormadı. Daha sonra yine sorulan sorularda ABS çalışıyor mu diye sormuşlar. Arkadaşlar motoru çalıştırırken zaten selamlamayı yaparken biliyorsunuz selamlama sırasında frene basılı tuttuğunuzda isterseniz öne isterseniz arkaya basın bir titreme yapıyor. O ABS kontrollerini yapıyor. Ya da küçük bir hız yapıp frene aniden basın, fren titriyor ve elinizi ileri geri ittiriyor. Yani bunu test edebilirsiniz. İki frende de aynı şekilde frene bastığınızda fren yavaş yavaş şöyle elinizi titretiyor. Yani küçük bir hızla deneyin ama arka frende özellikle deneyin. Küçük bir hız yapıp direkt frene kökleyin, hemen ABS devreye giriyor. Ön frende de aynı şekilde küçük bir hızla yapıp denerseniz ön frende hemen tut bırak tut bırak yapıyor. Aynı araçlarda olduğu gibi. Daha sonra trim sesini sormuşsunuz. Dediğim gibi sadece önde var. Ön grenajın içinde. O da stabilize yollarda geliyor. Yani onun dışında herhangi bir sıkıntı yaşamadım, görmedim arkadaşlar. Gayet memnunum o konuda da. Ön arka ABS mi diye sorular sorulmuş. Ön arka evet ABS. Ön arkada, ön ve arkada ABS var. Dediğim gibi ABS'nin testini de ellerinizle sıkarak yapabilirsiniz. Saat ayarını sormuşsunuz. Saat ayarı çok basit arkadaşlar. Saat ayarı videomuz kanalımızda var. Ben yine linkini videonun altına bırakacağım. Videonun altında linkini görebilirsiniz. RKS Velloce mi ADV 160 mı diye sormuşlar. Evet, Honda'nın ADV 160'ı yıllar önce çıktı. ADV 350 olarak çıktı. Pek ikisi arasında da tip farkı aslında çok yok ama çoğu ADV 160 yok ADV 350 tartışmaları var ama birebir adamlar onun aynısını yaptılar arkadaşlar. Tip olarak aynısı. Bir Honda kalitesi olmasa da malzeme olarak ama tip olarak aynısı ve biz ekonomik bir fiyata biniyoruz. ADV 160 zaten Türkiye'ye gelmedi. Belki önümüzdeki yıllar gelir, onu da bilemeyiz. Onun dışında arkadaşlar son bir soruda da dikkatimi çekmişti. Şöyle motoru çalıştırdığımızda Selamlamada şurada dereceyi gösteriyor gördüğünüz gibi. Sol alt köşede su ısı derecesi gösteriyor. Arkadaşlar bu ekran su soğutmalılarla yani RKS Fresia ile birebir aynı ekran. O yüzden su soğutmalının kadranını kullanmış. Bizde o devrede olmadığı için bakın kaybolup gidiyor buradan. Yani dediğim gibi bizde su soğutma yok. Hava soğutmalı, sadece kadran aynı olduğu için orada selamlamada o ısıyı gösterip geçiyor. Herhangi bizle alakası olan bir gösterge değil o. Gördüğünüz gibi şurada 1178 kilometredeyiz arkadaşlar. Bu zamana kadar binişlerimde Allah'a şükür kazası belası sürdük. Sizlere de kazası belasız güzel sürüşler diliyorum ama herhangi bir sorun yaşamadım. Sadece dediğim gibi sormak istediğiniz soruları videonun altında yine sorun arkadaşlar. Hepsine cevap verebildiğimiz kadar verelim. Diğer videolarda da yüzlerce yorum geliyor. Tekrar söylüyorum, bu motor RKS Velloce. Sonradan etiketleri söküp Rubano 150 yapıştırdılar. Çünkü zaten her yerinde hala motorunda gördüğünüz gibi koltuğunda her yerde RKS etiketleri duruyor. Bir anda 20 bin lira kırınca bayilerde zaten kalmadı. Bir daha da gelmedi. Herkesin sorduğu, merak ettiği bir motor. Güzel sürüşler diliyorum arkadaşlar. Kazasız iyi günlerde binin.